Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sabit ivmeli hareketin birinci kısmıyla ilgili değişik sorular çözeceğiz. Özellikle Newton'un hareket yasalarında anlattığımız kısımlarla ilgili, yani onunla bağlantılı olarak orada çünkü hareket denklemlerini gerektiren soru tiplerine girmemiştik. Burada onlara da girerek değişik sorular çözeceğiz. Hemen birinci sorudan başlıyoruz. Yatay ve sürtünmesi önemsiz yolda durmakta olan M kütleli cisme sabit F kuvveti etkisinde T sürede kalıyor. Durmakta olduğu da vurgulanmış. Cisim bu sürede A ivmesi ile hareket ederek X yolunu alıyor ve hızı V oluyor. Yani X yolu sonundaki hızı V. Başka bir değişiklik yapılmadan cismin kütlesi iki M olsaydı aynı T sürede A, delta X ve V için V niceliklerinden hangileri azalırdı diye soruyor. Bir defa başlangıçta hemen F eşittir M çarpı A bağıntısına göre sürtünme olmadığına göre net kuvvet tabii ki buradaki F kuvveti ve cismin kütlesi de M. O zaman şu A ivmesine dikkat ediyoruz. A ivmesi sonucunda delta X ne kadar yer değiştirecek? İlk hızı olmadığına göre bakın bir bölü iki A çarpı T kare bağıntısından bunu buluyorum. T süre sonundaki hızı ise hız denkleminde. Yani V eşittir ilk hızı olmadığı için A çarpı T bağıntısından bulacağız. Bakın bunları yorumlayabilmek için delta X ve V'yi A'nın nasıl değişip değişmediğinden bakacağız. Sadece şu denklemde, birinci denklemde dikkat ederseniz F aynen kalıyor. Kütle ne oluyor? iki M olsaydı diyor. iki M çarpı A iki diyeyim buna. Bakın bu durumda ne olacak? Kütle arttığı için A iki ivmesi, hatta şuna da A bir diyeyim. Kesinlikle A iki ivmesi A bir ivmesinden daha küçük olacak. Yani ivme azaldı. A azaldı. A azaldığı zaman diğerleri ne olur? Hemen rahatlıkla yorum yapabiliriz. T'ler aynı. Şu A'nın azalması demek delta X'in de azalması demek. Yine T'ler aynı, bakın A azaldığı için T süre sonunda bunun kazanacağı V hızı da azalacak. Demek ki üç niceliğinde azalacağını ivmenin azalmasına bağlantılı olarak anladık. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. İkinci soru, sürtünme katsayısı sıfır virgül üç olduğu yatay düzlemde durmakta olan, şu durmakta kelimesi önemli. Yani ilk hız var mı yoksa ilk hız sıfır mı? Onu bu kelimelerden anlıyoruz. dört kilogram kütleli cisme şekildeki gibi F kuvveti uygulanmaktadır. Buna göre cisim harekete başladıktan on saniyede kaç metre yol alır diye soruyor. Sürtünme katsayısı verildiğine göre hemen şu sürtünme kuvvetini bulalım bakın. F S eşittir K çarpı M G diyoruz. Bu sürtünme kuvvetinin maksimum değerini bu şekilde buluyorduk. K sıfır virgül üç olarak verilmiş. Ağırlık ne kadar görüyorsunuz, dört kilogram olduğu için yani bu kırk Newton ağırlığa sahip ya da dört ile şu G'yi M G'yi çarpıyoruz. Çarpı kırk dediğimize göre bu ne olacak? on iki Newton olacak sürtünme kuvvetinin büyüklüğü. on saniyede kaç metre yol aldığını bulabilmem için ivmeyi bulmam lazım. F net eşittir M çarpı A bağıntısından. Bakın F kuvveti on sekiz olarak verilmiş. Eksi sürtünmeyi on iki buldum. Kütle dört kilogram çarpı A diyorum.
Burası altı eşittir dört A'dan A eşittir üç bölü iki metre bölü saniye kare olacak. İvmeyi bulduktan sonra artık yol denklemini kullanıyorum. Bakın x eşittir V sıfır çarpı t, hızlanan hareket yaptığı için bir bölü iki A T kare. Şu kısmın duran diyor ya işte. Bu V sıfır sıfır olduğu için burası sıfır oluyor. Onun için ben x eşittir bir bölü iki A T kare bağıntısını kullanacağım. Hemen bir bölü iki diyorum. A'yı buldum üç bölü iki olarak çarpı on saniye dediğine göre onun karesi olacak. Onun karesi. Buradan x eşittir üç yüz bölü dört olduğundan yani yetmiş beş metre olacak on saniyede aldığı yol. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Üçüncü soru, bir cisim sürtünmeli eğik düzlemin K noktasından V sıfır hızı ile atıldığında L noktasına kadar çıkıp oradan geri dönüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Cismin K L arasında çıkışta ortalama hızı iniştekine göre daha büyüktür demiş. Bir defa V sıfır hızıyla atılıyorsa sürtünmeli eğik düzlemde bakın. Gidiş ve dönüş sırasında sürtünmeden dolayı enerjinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşecek. Bunu önceki durumlardan biliyor olmanız lazım. Veya dokuzuncu sınıftan hatırlıyor olmanız lazım. Henüz enerji kısmına geçmedik ama dokuzuncu sınıf enerji ünitesinde bunlar oldukça sık bir şekilde vurgulandı. Oradan hatırlamanız lazım. Dönüşteki hız daha küçük olacağı için bu ne anlama geliyor? Ortalama hız çıkarken daha büyük, inişte daha küçük. Mesela değer vereyim arkadaşlar. Diyelim ki otuz metre bölü saniye hızla attık. Bu geriye döndüğünde ise K noktasına geldiğinde hızı yirmi metre bölü saniye olsun. O halde çıkarken ortalama hız bakın sıfır ile otuzun topluyorum, ikiye bölüyorum. Yani on beş iken on beş metre bölü saniye iken İnerken ortalama hız yine sıfır ile yirminin ortalamasını aldığım için bakın on metre bölü saniyeye düştü. İşte bu bunu söylüyor. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Cisme uygulanan sürtünme kuvveti cismin ağırlığının eğik düzleme paralel bileşeninden daha küçüktür diyor. Bakın L noktasına vardı. Anlık olarak durdu. Hızı sıfır oldu ama geri döndü. Yani aşağı doğru hareket edebilme durumunda ne çıkıyor sonuç olarak? Şu F S ise şurada ağırlık kuvvetinin eğik düzleme paralel bileşeni ise cismin aşağı doğru hızlanabilmesi için G X'in F S'den büyük olması gerekir. Evet, kesinlikle bu şartın sağlanması lazım ki zaten aşağı doğru hareket ettiği verildiğine göre bunun olduğunu anlıyorum. Bu da doğru. üçe bakıyorum. K L arası uzaklık yalnız V sıfır ve sürtünme kuvvetine bağlıdır demiş. Şimdi bir defa çıkarken K L ne kadar yol alıyor? X eşittir arkadaşlar V sıfır çarpı T, yavaşlayan hareket yaptığı için eksi diyorum. Eksi bir bölü iki A T kare bağıntısını kullanıyorum. Şuradaki ivme var ya, ivme nelere bağlı ona bakalım. Bir defa çıkarken G X artı sürtünme kuvveti olacak eşittir M çarpı A diyor. Arkadaşlar G X'in içerisine bakın M G sin alfa var. Bunun sürtünme kuvveti F S olarak alalım. Eşittir M çarpı A diyor. Bir defa alfa eğim açısı işin içine giriyor. Sadece V sıfır ve sürtünme kuvveti değil ki. Burada tamam X eşittir V sıfır T dedik. V sıfıra bağlı. Sürtünme kuvvetine de hani bağlı olduğunu anlıyoruz. Ama yetiyor mu? Yetmiyor. Bir de G X bileşeni var. Ona da bağlı. E o neye bağlı? Eğik düzlemin alfa eğim açısına bağlı yani. Hani burada sürtünme katsayısını açık ifadesini yazsak M'ler sadeleşiyor. M'lere bağlı çıkmıyor. Yani kütleye bağlı çıkmıyor. Evet, dolayısıyla bu üçüncü yargı yanlış arkadaşlar. Doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir. Dördüncü soru. Şekildeki özdeş K L M cisimleri ok yönünde hızlanmaktadır. K'ye etki eden sürtünme kuvveti K'nin ağırlığına eşittir. L M arasındaki ip T anında kopuyor. Evet, T süre sonra kopuyor. Bir de K'nin ağırlığına eşitmiş. Nedir? K'ye etki eden sürtünme kuvveti. Bakın bu da önemli bir veri. Buna göre L ve M'nin hızlanma grafikleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Bir defa bunlar ortak bir ivmeyle ne yapacak? Hızlanacak. Şu aradaki sürtünme kuvvetinin M G olduğu verilmiş. F S eşittir M G. Hepsi özdeş olduğu için hepsinin kütlesine M diyebilirim. Dolayısıyla net kuvvet bakın bunu ne yapıyor? Şu ok yönünde hızlanan hareket yapıyor. Böyle belli bir hız değerine ulaşacak T anına kadar. Zaten hepsinde ortak verilmiş. Bütün şıklarda aynı. Benim için önemli olan T süreden sonraki kısım. Yani ip koptuktan sonra neler oluyor ona bakalım. Bu ip kopmadan önce bu düzeneğin ivmesine bir bakalım arkadaşlar. Nedir? Aşağı doğru net kuvvet iki M G'den sürtünme kuvvetini çıkarıyorum. M G eşittir üç M çarpı A olacak. A bir diyeyim buna. Burası iki M G eşittir. Hatta şu M'ler de sadeleşsin. üç M A bir, şu da sadeleşti. Yani A bir ivmesi dediğim ivme nedir arkadaşlar? Görüyorsunuz iki bölü üç G kadar. Ha, bu nedir? Normal G'den yani yerçekim ivmesinden daha küçük. Pekala ben ipi kestikten sonra bu M kütleli cisim ağırlık kuvvetinin etkisinde kalacak. Yani M G'nin etkisinde kalacak. Eşittir M A. Dolayısıyla A eşittir G. Yani yerçekim ivmesiyle aşağı doğru hızlanacak. E bu da önceki ivmeden nedir? Daha büyük. Ha, M için eğimi daha büyük olacak şekilde hız bir defa artacak. Mesela A şıkkındaki, işte C şıkkındaki, bir de D şıkkında. Şu olamaz, şunlar olamaz. Daha küçük bir ivmeyle hızlandığını söylüyor. B şıkkındaki E'de ise aynı ivmeyle yoluna devam ediyor diyor. Olur mu? Mümkün değil yani. L cismi nasıl hareket yapacak? L cismine etki eden kuvvetleri dikkate aldığımızda bunun aşağı doğru bakın. Geriye sadece ne kaldı? K ile L kaldı arkadaşlar. K ile L kaldığına göre buna etki eden ağırlık kuvveti M G, şu aradaki sürtünme kuvvetinin de M G olduğu verilmiş soruda. Dolayısıyla F net nedir? F net sıfırdır. İvme sıfırdır. Yani sabit hızla hareket yapacak L cismi. Bu üç şıktan hangisi sabit hızla yapıyor? Bakın bu yapmıyor, L için bakıyorum. Bu da yapmıyor. Sadece A seçeneğinde yaptığı için doğru cevap A seçeneğidir.
Beşinci soru, bir eğik düzlemin üst ucundan V hızıyla atılan cisim alt ucundan da V hızıyla geçiyor. Cismin kütlesi değiştirilmeden hızı iki katına çıkartılarak aynı eğik düzlemin üst ucundan aşağı doğru atılsaydı sonuçlarından hangileri gerçekleşirdi diye soruyor. Niye sabit hızla gidiyor bu cisim? Demek ki sürtünme kuvveti var. Yani sürtünme kuvveti F S bu cismin ağırlık kuvvetinin bakın eğik düzleme paralel bileşeni G X'e eşit olduğu için net kuvvet sıfırdır. Bu sıfırdır. Dolayısıyla ivme de sıfırdır. Yani sabit hızlı hareket yapıyor. Burada sürtünme kuvveti ya da G X değişmediği sürece bakın F net değişmeyecek. Yine sabit hızla gidecek. Atış hızının iki katına çıkarılması sürtünme kuvvetini değiştirir mi? Hayır. G X'i değiştirir mi? Hayır. O halde ne olacak? Yine aynı atıldığı hızla yoluna devam edecek. Eğik düzlemin alt ucundan daha kısa sürede varır diyor. Tabii ki bakın X eşittir V çarpı T bağıntısına göre birinci durumda böyleydi. Şimdi aynı X, şuna hatta T bir diyeyim. Aynı X eşittir iki V çarpı T iki olacak. Hız iki katına çıktığı için ortalama zaten sabit hızla gidiyor. Ortalama hızı da kullanabiliyoruz bakın bu tür şeylerde. Dolayısıyla T iki T birin yarısına eşittir hatta. Alt uca daha kısa sürede varacak. Bu doğru. Alt ucundan iki V hızıyla geçer. Hızın değişmediğini söyledik. iki V ile atıldığında buradan da iki V ile geçecek. Bu da doğru. Düzgün hızlanan hareket yapar diyor. Hayır, bu söylediklerimize tamamen muhalif, ters bir ifade. Düzgün hızlanan hareket yapmayacak. G X artmadı ki ya da sürtünme azalmadı ki. Dolayısıyla doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir. Altıncı soru, sürtünmeli yatay bir düzlemde duran, bakın şu sürtünmeli duran M kütleli cisme yatay alfa açısı yapacak şekilde F kuvveti uygulanıyor. T sürede A ivmesiyle hareket ederek delta X kadar yer değiştiriyor. F kuvvetinin yatayla yaptığı alfa açısı ve cismin kütlesi daha az olsaydı, cismin A ivmesinin büyüklüğü ve T sürede X yer değiştirmesi için ne söylenebilirdi diye soruyor. Hemen bakalım. A ivmesini nereden buluyoruz? Hemen F net eşittir M çarpı A bağıntısından buluyoruz tabii ki. Sürtünme olduğu için şöyle hareket yönüne zıt yönde sürtünme kuvvetini de gösterelim. F X bileşeni diyorum. Bunun bakın yatay bileşeni ne olacak? Şu tarafa doğru F X bileşeni diyorum ona. F X eksi F S ne olacak? M çarpı A'ya eşit olacak. İşte burada biz sürtünme kuvveti ve F X kuvveti nasıl değişir? Değişir mi? Değişmez mi? Ona bakacağız. Alfa açısı azaltılıyormuş. Alfa açısının azalması demek bakın F X'in büyümesi demektir. Neden? F X çünkü F çarpı cos alfaya eşittir. Arkadaşlar cos alfanın şu alfa açısının azalması demek cos alfanın artması demektir. Çünkü sıfıra doğru yaklaştığında kosinüs değeri büyüyor. Hatta kosinüs sıfır nedir? bire eşittir. Yani bu açı küçülecek, yatay bileşen artacak, artacak, artacak. Açı sıfır olduğunda F'in tamamı yatay bileşen olacak zaten. Buradan bir defa F X ne olacak? Şu artacak, şu nicelik artacak. Bunun içinde ne var? Bakın K çarpı M G artı F Y bileşeni var. K çarpı N diyorduk ya, işte N şu ikisinin toplamı. Bu F'in düşey bileşeni ne olacak? Alfa açısı küçüldükçe bu azalacak bakın. Azalır diyoruz. Bunun azalması demek sürtünme kuvvetinin de azalması demek. Bakın F X artıyor, sürtünme azalıyor. E, net kuvvet ne olur? Artar. Hatta F net bölü M diyeyim. Şuraya da A diyeyim. Bu ne oldu? Arttı. Üstelik kütle daha az olsaydı diyor. Kütlenin de azalması ekstradan şu ivmenin artmasına neden olacaktır arkadaşlar. Bakın bu hem net kuvvetin artması hem de kütlenin azalması, ikisi de ivmenin artmasına neden olur. Biri artarken öbürü azalmasına neden olsa ha o zaman tereddüde düşerdik. Acaba birindeki artışla öbüründeki azalış eşit mi değil mi? İşte o zaman yorum sıkıntıya girerdi. Burada hiçbir problem yok bakın. Üstteki nicelik artıyor, alttaki azalıyor. Şimdi A arttı bir defa, artardı dedik. Delta X ne olacak? Delta X ilk hızsız olduğu için bu. Yol denkleminde ne yapıyorum? V sıfır çarpı T değerini sıfır alıyorum. İlk hızı olmadığından dolayı. Çünkü duran diye vurgulamış bakın. Hemen bir bölü iki A T kare bağıntısını kullanıyorum. T değişmiyor. Niye? Aynı T sürede diyor bakın. T sürede süreyi aynı almış. Ama şu A ivmesi artarsa elbette ki delta X ifadesi de artacaktır. Dolayısıyla hem A artardı hem de delta X artardı. Doğru cevap A seçeneğidir. Yedinci soruyu çözüyoruz. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde duran M kütleli cisme yatay kırk Newton'luk kuvvet uygulandığında cismin konum zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. Bir defa sürtünmesiz olduğu vurgulanmış. Bu grafik bana verilmiş. Bakın bu grafikten ben x eşittir bir bölü iki a t kare bağıntısını kullanarak ivmeyi bulacağım. İvmeyi bulursam Newton'un hareket yasalarından da bu cismin kütlesini bulabilirim. Sorunun esprisi bu kadar. Herhangi bir değer alalım. İster yirmiyi alın, ister beşi alın. Ben beşi alıyorum. Daha az sade olması nedeniyle bir bölü iki çarpı A'yı bilmiyorum çarpı T bakın beşe karşılık gelen bir. birin karesi bir. Buradan A eşittir on metre bölü saniye kare olacak. F net eşittir M çarpı A bağıntısını kullanabilirim. Net kuvvet dediğim zaten sürtünme olmadığı için sadece bu kırk Newton'luk kuvvet. Kütleyi bilmiyorum. A'yı on olarak buldum. Buradan M eşittir dört kilogram olarak buluruz. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Sekizinci soru. Aynı yönde ve şekildeki hızlarla hareket eden K ve L araçlarından K aracı üç metre bölü saniye kare ivme ile yavaşlamaya başladığı anda L aracı da aynı ivme ile hızlanmaya başlıyor. Yan yana geldiklerinde araçların hızları eşit olduğuna göre, bu da önemli bir bilgi bakın, X uzaklığı kaç metredir diye soruyor. Bir defa şuraya gelmiş olsun ve bu L aracı D kadar yol almış olsun. Bu durumda hızlarının büyüklüklerinin de eşit olduğu bilgisi verilmiş. Arkadaşlar bu araçlar için bir yol denklemini bir de hız denklemini kullanarak bu x uzaklığını bulabiliriz. Yani bu soru hareket denklemlerin uygulanmasıyla ilgili bir soru. Bu tür soruları bakın grafik çizerek de grafiğin eğiminden altında kalan alandan vesaire işlemler yapabileceğiz. Hatta bazı durumlarda grafik çizerek yapmak daha kolay olabilecek. Ama grafikle ilgili durumları bir sonraki derse bırakmıştık. Burada hareket denklemlerini kullanarak onların nasıl uygulandığını göstermek için bunu bir yapalım. Yol denklemi neydi? X eşittir bakın V sıfır çarpı T artı eksi bir bölü iki A T kare demiştik. Ne zaman artı ne zaman eksi? Hızlanan hareket yapıyorsa artı, yavaşlayan hareket yapıyorsa eksi demiştik. L aracı ne yapıyor? Hızlanıyormuş bakın. Aynı ivmeyle. D eşittir on çarpı T diyorum. Artı bir bölü iki ivme ne kadar verilmiş? üç verilmiş. üç T kare diyorum. üç çarpı T kare. K cismi için yazıyorum. Bakın o da X artı D diyorum. Eşittir kırk çarpı T eksi bakın bir bölü iki üç çarpı o da T kare. Yukarıdaki D'yi şuraya yazarsam bakın birazcık matematik işlemi gibi olacak ama X artı D yerine şu kısmı yazıyorum. on T artı bir bölü iki üç T kare eşittir kırk T eksi bir bölü iki üç T kare olacak. Bunu öbür tarafa attığımız zaman işte şöyle biraz toparlayabiliriz. Mesela x eşittir on T'yi öbür tarafa attık. Eksi olarak geçti. otuz T oldu. Bu da eksi olarak geçecek. Eksi iki tane. Bunlar yarımdı. İkiler sadeleşecek. üç T kare olacak. Bakın bu bir dursun. Şimdi ikinci kısma geliyoruz. Araçların hızları eşit oluyormuş bu noktada. O zaman hemen iki hızı eşitleyelim. V K eşittir V L diyorum. Tabi burada V K ve V L araçların son hızları demektir. Hemen yazıyorum. İlk hız nedir? K aracının kırk. Eksi yavaşlayan hareket yaptığı için A çarpı T diyorum. O da üç T olacak tabii ki. İvme üç verildiği için. L için yazıyorum. İlk hız ondur. Hızlanan hareket yaptığı için bakın onu pozitif alıyorum. Çarpı o da üç T olacak. Şu üç T'leri öbür tarafa atayım. Bunu bu tarafa. otuz eşittir altı T'den T eşittir beş saniye olacak. Bunu işte getirir şurada yerine yazdığımızda ben x değerini artık bulabilirim. otuz çarpı beş eksi üç çarpı beşin karesi olacak. Buradan arkadaşlar burası yüz elli yapıyor. Burası da ne yapacak? üç yirmi beş yetmiş beş yapacak. Yani x uzaklığı sonuçta yetmiş beş metre olarak bulunacak. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Dokuzuncu soru, düşey kesiti verilen sürtünmesi önemsiz yolun K noktasında durmakta olan iki kilogram kütleli cisim sekiz Newton'luk sabit kuvvetle L noktasına kadar itiliyor. Cisim K L M N yolunu izleyip N noktasına N noktasından geri dönüyor. Bakın bir defa sürtünmesi önemsiz. Başlangıçta ne yapıyor? Duruyor. Bunlara dikkat ediyoruz.
L noktasına kadar itiliyormuş sadece. Sonra N noktasına kadar varıyor. Şu uzaklıklar verilmiş. K'den N'ye kaç saniyede gelmiştir diye soruyor. Birkaç tane durum var arkadaşlar. Ayrı ayrı hesaplayacağız. Yani K L arasını kaç saniyede, L M arasını kaç saniyede, M N arasını kaç saniyede. Bakın ayrı ayrı süreleri bulmam lazım. Çünkü her aralıkta hareket durumu farklı. K L arasını bir inceleyelim. Bakın K L arasında F kuvveti L'ye kadar uygulanıyor. İvmeli hareket yapacak. Hemen F eşittir M çarpı A. Sürtünme önemsiz. sekiz eşittir diyorum. Kütle iki olarak verilmiş çarpı A. Yani ivmenin dört metre bölü saniye kare olduğunu buluyoruz. Yolda verilmiş bakın. İlk hız sıfır olduğuna göre x eşittir bir bölü iki A T birin karesi diyorum. Yol ne kadar? on sekiz metre eşittir bir bölü iki A çarpı A nedir? dörttür çarpı T birin karesi. İkiler sadeleşecek. Ne kalacak buradan? dokuz kalacak. Yani T bir kare eşittir dokuzdan T bir üç saniye olacak. Bunu bir defa bulduk. K L arasını üç saniyede alıyormuş. L M arasını kaç saniyede alacak? L M arasında bakın artık kuvvet kaldırıldı L'de. Sürtünme de yok. L M arasını sabit hızla alacak. Sabit hızla alacak. Pekala hız ne kadar? İvmeyi bulduk dört bakın. Her saniye ivme kadar artacak. E, üç saniyede ne olacak hız? on iki olacak. Ya da V eşittir A çarpı T'den dört çarpı üçten on iki metre bölü saniye olacak. Bu durumda X eşittir sabit hızla hareket yaptığı için V çarpı T iki diyorum bakın ona da. Bu da otuz altı eşittir hız on iki çarpı T ikiden T ikinin de üç saniye olduğunu buluyoruz. Bakın bunu da bulduk. Şimdi gelelim L M arasında. Buradan bir cismi ben ne yapmış oldum? on iki metre bölü saniye hızla fırlatmış oldum. Buraya gelecek ve hızı sıfır olacak. Yukarı doğru çıkarken ivme ne olacak? Hemen bana söyleyin bakın. Dinliyorum. Eğim açısı otuz yedi derece. G çarpı sinüs otuz yedi sıfır altı olarak verilmiş bakın. on ile çarparsam G ile çarparsam kaç? Duyamadım. Kaç? altı. Ha tamam. altı metre bölü saniye kare ivme ile yavaşlıyor. Kaç saniyede hızı sıfır olacak? Hemen bakalım. Neyi kullanıyoruz bu sefer? Hız denklemini kullanıyorum. V eşittir V sıfır yavaşlayan hareket yaptığı için A çarpı buna da T üç diyorum bakın. Hız ne kadar? Son hız sıfır. Duruyor çünkü bakın N noktasında. N noktasından geçme hızı ne kadar? on ikidir. on iki eksi ivme ne kadar? altı çarpı T üç. Buradan T üç ne olur? iki saniye olur. Demek ki T süresi arkadaşlar T bir artı T iki artı T üçten üç artı üç artı ikiden ne olacak? altı, sekiz saniye olacak. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. onuncu ve son soruyu çözüyoruz. Doğrusal bir yolda hareket eden X ve Y araçları K ve L noktalarından on metre bölü saniye ve kırk metre bölü saniye hızlarla geçiyor. X cismi K noktasından A ivmesiyle hızlanan, A nok- K noktasından ne yapıyormuş? A ile hızlanan hareket. Y cismi ise L noktasından sonra A ivmesiyle yavaşlayan hareket yapıyor. Buna göre cisimler kaç saniye sonra karşılaşırlar diye soruluyor. Şöyle bir yerde karşılaşsınlar bakın. Karşılaştıklarında bunun aldığı yola ben x diyeyim arkadaşlar. Bu ne kadar yol almış olur o zaman? yüz elli eksi x kadar yol almış. İşte burada hareket denklemlerini kullanarak kaç saniye sonra bunların bu orta noktada diyelim ki bir O noktasında karşılaştıklarını bulalım. Yazıyorum. X eşittir. Bakın ilk hızları nedir bunlar? Doğrusal bunun hızı on. on olduğuna göre on çarpı t diyorum. Bu ne yapıyormuş? Hızlanan hareket yapıyormuş. A ivmesiyle. Artı bir bölü iki A çarpı T kare diyorum. T'lerin ikisi için de eşit olduğunu gözden kaçırmayın. Aynı anda bu noktalardan geçiriliyor. Aynı anda karşılaştıklarında tabii ki geçen süreler eşit olacak. Y için nasıl yazarım? yüz elli eksi X yazarım. O da eşittir. Yavaşlayan hareket yaptığı için bakın kırk T eksi bir bölü iki A T kare. Onun da ivmesi aynıymış. Yukarıdaki X'i getirip şurada yerine yazalım. O zaman ne olacak? yüz elli eksi. Bakın her birinin eksiyle çarpmış gibi olacağım şurada parantezi açarken. Eksi on T eksi bir bölü iki A T kare olacak. Bu eşittir kırk T eksi bir bölü iki A T kare olacak. Dikkat edin, ikisi de şu A T kare bir bölü iki A T karelerin her ikisi de iki tarafta, eşitliğin iki tarafında artı ya da eşitliğin iki tarafında eksi ise birbirini götürür. Ama bir artı bir eksi ise götürmez. Ha, ona dikkat edin. Şunlar sadeleşti. Toparlayalım. yüz elli eşittir. Eksi on T'yi öbür tarafa atarsam ne olur? elli T olur. Buradan T eşittir üç saniye sonra bunlar karşılaşacaklarmış. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki dersimizde sabit ivmeli hareketin özellikle grafik ağırlıklı, grafiklerin özellikleri, grafik dönüşümleri, grafiklerle ilgili değişik soruları inceleyeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.